Videoya başlamadan önce, hem Selin hem de Mesut diziden ayrılmasın diyenler videoyu lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. Yeni sezonun başlamasına yaklaşırken, medyada çok değişik ve bizleri üzecek haberler çıkmaya başladı. Geçen videoda, Şevket Çoruh'un Arka Sokaklar Instagram sayfasını takipten çıktığını söylemiştik ve bu yüzden acaba Şevket Çoruh diziden ayrılacak mı haberleri medyada sıkça yayılmaya başladı. Buna ek olarak, bugünlerde Selin karakterini canlandıran Oya Okar'ın da diziden ayrıldığı haberleri medyada yer aldı. Bizim bu konular hakkında net bir bilgimiz yok fakat ortada, Arka Sokaklar gibi yıllarca oynayan bir dizi ve Erler Film gibi çok büyük bir yapım şirketi var. Dolayısıyla, yeni sezonun başında herkesin aklında, Tunç ölecek mi, Mesut ne hale düşecek ve Selin Mesut'a nasıl destek olacak gibi sorular varken, yeni sezona bu üç oyuncunun da ayrılarak başlanılması bize imkansız geliyor. Bize kalırsa, Erler Film hem Mesut'la hem de Selin'le anlaşmaya geçen seneden varmışlardır çünkü eğer anlaşma olmasa, böyle bir senaryo yazılmazdı diye düşünüyoruz. Umarız Selin ve Mesut diziden ayrılmaz, seneye harika bölümler izleriz. Son olarak bir dahaki videomuzda, diziye yeni katılacak oyuncular hakkında bazı duyduklarımızı paylaşacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.